Of ya Grogu'nun karnı çok acıktı ama e, ne yedirsem bilmiyorum. Doymak bilmiyor.
Annem bir sepet dolu meyveyi gönderdi. Onları hemen getiriyorum. İşte bir sepet dolusu meyve bu. Alın doya doya yedirin.
Teşekkürler. Teşekkürler Nanana bebek. Bak Grogu sana yiyecek yemek getirdim.
Ne demek? Görüşürüz.
Teşekkürler. Hadi sen doya doya ye. Hadi gel Grogu sana yedireyim. Yüzüm de koca. Doydun mu Grogu? Hayır. Tamam o zaman bir de sana muz vereyim. Doydun mu şimdi? Ee, O zaman sana bir de elma vereyim. Şimdi doydun mu? Ee, O zaman bir tane daha muz vereyim. Doydun mu? Ee, O zaman tek kalan da bu armut. Grogu bütün meyveleri yedin doydun mu? Hayır doymadım. Ne ama bütün meyveler bitti. En iyisi bir daha nanana bebeği çağırayım. Nanana bebek, nanana bebek.
Efendim? Ne oldu Maşacığım?
Şey Grogu bütün sepeti yedi ama doymadı.
Ne? Ben bu çözümü biliyorum. O et yemeli. O et obur. İşte bu güzel eti yesin güzelce.
Tamam sepeti at bakalım.
Tamam ben attım. Hadi afiyet olsun Grogu.
Al bakalım Grogu güzel bir et ye sonra karnın doysun. Şimdi doydun mu Grogu? Doydum doydum o kadar çok doydum ki. Oh be iyi o zaman ben gidebilirim.